Evet sevgili İzmir'de Son Dakika T V izleyicileri, Palet Zengin'e Neredeyiz köşesinde Çeşme'de ve Alaçatı'da adım adım her yeri geziyoruz sizin için. Gerçekten sezon başladı ve tatile gelecek olan bütün misafirler için size muhteşem mekanları tanıtıyorum. İşte onlardan bir tanesi de Çeşme Dalyan'da denize sıfır bulunan Rua Dalyan. Benim çok güzel aile dostlarımın yeri. Sevgili Murat Mergen ve eşi Ayşen Mergen'in. İşletmeci olarak da kardeşimiz Evren Gemici burada. Ee, ama hiç vakit kaybetmeden bu mekanı size göstermek istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Bizim için de muhteşem bir kahvaltı hazırlamışlar. Ayşen ablayla Evren de bizi masada bekliyor. İzliyoruz. Evet, Palet Zengin'e Neredeyiz köşesinde Alaçatı ve Çeşme'yi gezerken tabii ki durağımız neresiydi? Dalyan. Her yeri gezeceğim arkadaş. Çeşme'de, Alaçatı'da ne kadar mekan varsa hepsini tanıtacağım size. Çünkü tatil zamanı geldi. Her şey sizin için. Ama bugün de nereye konuk olduk? Sevgili Ayşen Mergen ablamın muhteşem işletmelerine, Rua Dalyan'a konuk olduk. Burada gerçekten çok güzel yerler yapmışlar. Denize sıfır, sahile geldiğinde hemen yan tarafı otopark. Otoparktan buraya bir adım, arabanı park ediyorsun, geliyorsun. Hop! İlk önce bu dükkanla karşı karşıya kalıyorsun. Yani burada içeride pizzacı var. İnanılmaz pizzalar yapıyor. Hemen sol tarafında akşamları gelip burada sevdiklerinizle keyifli keyifli oturabilirsiniz. Kokteyl barımız var.
Kokteyl barımız.
Birbirinden güzel kokteyller sizleri bekliyor. Hemen arkada biraz önce size göstermiştim. Çocuklarınız oyun oynarken siz de ağız tadıyla keyfini böyle çıkarıp yemeğinizi yiyebileceğiniz muhteşem denize sıfır e, masaların orada bir de restoran bölümleri var. Gerçekten bütün işletmelerin hepsi böyle e, tek olarak e, adeta e, toplanmış gibi. Ve e, ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diliyorum. E, buradan izleyicilerimize, Çeşme'ye tatile gelecek olanlara, Ayşen ablacığım söylemek istediğin bir şeyler var mı? Belki de şu anda senden onları duymak istiyorlardır.
Ee, özellikle teşekkür ediyorum. Ee, Çeşme Dalyan'da Rua Dalyan olarak üç konsepti bir araya getirdik. Biraz önce sizin de dediğiniz gibi pizza bölümümüz, kokteyl barımız ve yine alakart marinada, e, akşam yemeklerini yiyebilecekleri bir alanımız.
Aynen.
Bununla birlikte çocukların dediğiniz gibi yine çay kahve, e, içerken annelerinin çocukların da oyun alanında oynayabileceği bir bölüm ayrıyetten.
Orası da Dalyan Kahve değil mi?
Evet, Dalyan kahvesi.
Aynen. Dalyan Kahve.
Evet, o şekilde. Bir de sabah kahvaltımız var. Biraz önce de göstermiştik.
Zaten biraz önce gömmüştük kahvaltıyı.
Evet. <laughs> Evet.
Yani huzurunuzda. Bu arada çok güzeldi kahvaltı.
E, çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz için de.
Afiyet olsun.
Buradan e, sevgili ekranlara çıkmayan Murat Mergen'e de e, kocaman selamlarımızı e, yollayalım arkadaşlar. Size de kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun ablacığım?
Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Ha? Buranın en güzel detayıyla, en güzel görüntüleriyle izleyicilerimizi baş başa bırakıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Sakın ola sakın Palet Zengin'le Neredeyiz köşesinden ayrılmayın.
Ayrılmayın. Bay bay.
Evet, İzmir'de Son Dakika T V, Alaçatı ve Çeşme'de gezmeye devam ediyor. Palet Zengin'le Neredeyiz köşesinde adım adım her yeri gezerek size muhteşem mekanları tanıtıyoruz arkadaşlar. Şu anda da sizi gerçekten muhteşem bir yere getirdim. Çeşme'nin Dalyan'ına geldik arkadaşlar. Denize sıfır, Çeşme Dalyan'da. Rua Dalyan hayırlı uğurlu olsun, bol kazançları olsun. Hemen gelir gelmez kahvaltımı da her yerde olduğu gibi hazırlattım. Ee, Ayşen Mergen e, buranın kraliçe patronu, bizim ablamız e, sevgili Murat abi, Murat abimizin eşi, e, hayırlı uğurlu olsun. Demiş ki Ayşen'cim ben yoruldum artık, sen geç otur, e, al sana işletme, hem de üç tane. Burada var ya, yok yok, bak tanıtacağım size birazdan, bütün detayları da göstereceğim. Ama tabii ki Rua Dalyan'a geldik. Benim çok eski kardeşim, eski işletmelerinde de beraberdik. E, Murat abinin e, vazgeçilmez e, demirbaşlarından Evren e, Gemici de e, burada işletme e, efendim müdürü desek, işletme yöneticisi desek, yani ailenin her şeyi desek yeridir onun için. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor?
Ee, sezona yeni başladık.
Evet.
Gayet güzel gidiyor. Çok farklı konseptlerle buradayız. Dalyan'a yeni bir renk, yeni bir hareket, yeni bir can, yeni bir kan getirdik. Çok güzel bir sezon geçireceğimize inanıyoruz. Kahvaltımız, kokteylimiz, pizzalarımız, salatamız, e, tatlımız, dondurmamız, ne ararsanız burada.
Aynen. Ee, şimdi Evren'e de e, mikrofonu uzatacağım ama e, özellikle şunu söylemek istiyorum. Şunu da belirtmek istiyorum e, arkadaşlar. E, genelde Dalyan'a geldiğinde işte herkes balıkçıdır burada. Burada dünya mutfağı. Yani burada gelip mesela taş ocağında, pizza fırınında muhteşem bir pizza yiyebilirsin. Izgaraları, yemekleri muhteşem. Balık mı yemek istiyorsun? Somon ızgaranın kralını yiyebilirsin. Ben dün yedim. Canım mesela salata mı yemek istiyor? Salata yiyebilirsin. Carpaccio'ya kadar. Yok yok burada. Ama tabii ki böyle serin serin deniz havasında, böyle muhteşem bir masada ben geleyim sevdiklerimle, eşimle, çocuğumla, ailemle, kız arkadaşımla birlikte serpme kahvaltıyı yapayım. Hem de böyle ferah ferah hava alayım diyorsan da tam yeri adresi. Doğru mu Evrencim?
Bir tam var, çok huzurlu bir yer Dalyan. Biz burada çok yeni bir işletme olarak başladık ama iyi işler yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü bu bölgede olmayan şeyleri yapmaya çalışıyoruz ve iddialıyız da hem lezzetimizle hem de misafirlerimizi ağırlama şeklimizle güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Yani herkesi bekliyoruz. Herkesin bütçesine uygun her türlü yemeği burada karşılayabiliyoruz. Her türlü hizmeti verebiliyoruz. Herkesin burada bir kere lezzet olarak bizi tatmasını istiyoruz.
Kesinlikle arkadaşlar, e, gelip ziyaret edin. İster sadece çaylarını için, ister burada yemeklerini yiyin ama net olarak söylüyorum, çok keyif alacaksınız, beğeneceksiniz. E, biz şimdi böyle e, ufak tefek e, kahvaltımızı yaparken e, daha sonrasında e, şöyle bir pizza fırının yanına gideceğim. Bir taş e, pizza fırını var orada. İnanılmaz derecede e, çok güzel pizzalar çıkıyor. Bir tane de belki ben orada sizin için yaptırırım. Daha sonrasında şöyle mekanı da full olarak size göstermek istiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Biz şimdi şöyle e, sohbetimizi yapıp kahvaltımızı yaparken e, siz böyle biraz etrafı e, bir gözlemleyin bakalım neler varmış neler yokmuş. Devam ediyoruz. Şöyle bir el sallayalım beraber.